Ya bimati hatişi tamamen Allah'ın hükmüyle, Allah'ın kelamıyla, Allah'ın rahmetiyle birlikte donat, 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 etrafa sağdan sola, üstten alta, önden arkaya doğru donat ve 1400'üyle birlikte, Rümana ve Hümana ile birlikte ve seyir halini gerçekleştir. Kolyas'a karşı, Zuzula'ya karşı, Demon'a karşı, Aferit'e karşı, etraflarında olanlara, göğüse sıkışanlara, içinde seyir hali hissedenlere ve yaşayanlara ve yaşatanlara doğru, görevli olanlara doğru ayna görevi ol ve kendilerine doğru gönder ve göster. Zaten yakaza o anda zaten beni gördüğü an zaten kaçıyor. Gerçekten bu doğru yani. Ve bunu da ileride kanıtlayacağım zaten insanlara. 1,5 dakikada çıkartırım. Kahvemi çayımı içerler giderler. Pürpak bir şekilde. Zuzula kavmini de aynı şekilde 1,5 dakika ile 4,5 dakika arasında çıkartıyorum. Aynı şekilde kahvemi içerler giderler.
Nedenmiş o, nedenmiş? Nedenmiş o, nedenmiş?